Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Rakşas'a gitmeden bir son bir video daha çekeyim dedim. Belki her an gidebilir. Bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Şimdi setimiz bizim en son neydi? Şu an bugün tabletteyim. Umarım daha iyi oynayabilirim. Geçen telefonda aslında iyi oynamıştım da tık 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 sesler çok gelmişti yani. O, o biraz sinir bozucu. Şimdi setimiz bunlarla başarabilir miyiz bilmiyorum ama şöyle bir şey var. Ha, yeni yeraltı boss'u gelmişti ya. O boss'a niye göremiyoruz? Yeraltı kademe dörtte o. O boss'u nasıl çekeceğiz bilmiyorum. Dan ondayım şu anda gördüğünüz gibi. Yani farklı dan yok yani gördüğünüz gibi. Birçok küremi harcadım yani dan on olabilmek için. Son on dakikada on beş dakikada beni geçmişlerdi. on beşinci sırayı zorluyordum ben. E son on beş yirmi dakika mı? Bir saat kala mı ne şey oluyor artık. E, bu puan listesi gözükmemeye başlıyor. Onu da söyleyeyim yani on beşinci sıradayım ama gözükmüyor da e, şey olarak. Ödül yok demesini biraz sonra bir o dövüş yapalım, göreceğiz zaten. Hadi bakalım. Hançer değil onun adı ya. Bakalım bir oynayalım. Ee, binlikten iki tane kalmış. Atarsak şundan atalım. Bayağı var. Güç emme. Bir dakika, ben bunları küçültmedim mi? Iskaladık be ya. Ya D-Bitler ben küçük diye ayarlamıştım. Bu niye tablette mi böyle anlamadım ki. Öldük ya. Ee, yüz yirmi dokuz hasar verdik. Zaten yetmiş dokuzunda şeyle verdik. Reklam izleyebiliyoruz ama ben şu ayarlara bir gitmek istiyorum. Ayarlara gel. Gelişmiş. E, oyunun bug'ı mı bu ya? Bana niye çok büyük geldi? Aza gel. Aza çektik yine. kırk saniye var. Evet, dövüş zamanı. Güç emme yine. Millet kaçıncı zorluyor bilmiyorum ama bu tablette büyükmüş ya. Ne kadar aza çeksek de o güzel patlattık. Hadi. Hadi be, bu beklemiyordum bunu. Ama yer bir şey demiyorum. Etrafında dönüyor sonuçta saldırı. Yerdeydim.
Kaçtım, güzel saldırılar. Şunu... Hadi be. <laughs> Kendi bombamla küreyi boşalttım. yüz kırk bir. Bu sefer biraz iyi gittim. dört dakika gibi bir süre var ama geçen biz misal hep küre atarak e, bitirişe gitmiştik ama yani bitiriyor'a gitmiştik. Bugün sanırsam biraz zor gibi. Yani beş yüz küre atsam ya bak gitti bir Judah gitti. Ee, bayağı bir sıkıntı yani. Bir dakika, niye satın ala basıyorum ki ben? Yani en azından oynayalım ya, yapacak bir şey yok. Bayağı da şey, oha. Güzel, patla. Hadi be, tekmeledi bizi. Kaçamadım. Oha yani. Güzel gitmiştik be. yüz elli üç. Bitiriyoruz gidiyoruz ama bir kişi daha oyundan kaçmış. Şu an offline o da. Sıkıntı ya. Reklamlar kırk saniye, otuz saniye çık-, otuz saniye çıkıyor daha doğrusu da. yirmiye de değmez gibi ya. Reklam at, e, reklam atlamak için, yani süreyi atlamak için reklam izliyorsun. otuz saniye reklam çıkıyor. Bir ara on saniye Shadow Fight reklamları çıkıyordu. Shadow Fight, e, sürekli reklam basıyordu. üç için reklam yapıyordu. O reklamlar on saniye falan sürüyordu ama onlar bittiği için. Evet, bakalım bu sefer neler olacak. Her dört yüz elli üç yüz elli üç zaten bu bitmez ki hacı. Kaçamadık. Güzel. Öldük ki. Olmasaydı tam şey yapıyorduk. Yok hacı, bitmez. Biri kü-, kürelerini atması lazım. Bir reklam izledim. İzlediğimi izleyeceğime pişman et. Daha süre bitti ki hacı, ben reklam izleyip gelene kadar. Aa, kavga buton şeye bug'a girdi. Şu an oyun bug'a girdi galiba. on dört saniye kalmış. Ne yazar? Bitiremedik. Yani bunu küre atmadan galiba bitiremeyecek gibiyiz. Yani bir dövüşe giriyoruz. yüz elli üç hasar veriyoruz. O hasarla ne işe yarayacaksa. Bu arada oyundan kaçan geri geldi mi diyecektim. Gelmiş galiba. Çıkış. Daha fazla. Tekrar girelim bakalım bir. Bakalım bu sefer bitirebilecek miyiz? Şöyle bakıyorum da. Klan var ama. Bu arada klanı soranlar var ama klana, e, özel davet gibi klana alımlar şifrelemeye de şifre koyuyorsun. Mesela klana kimse gelemiyor. Yani davet atma sistemi gelmediği sürece, klanı düzeltmedikleri sürece klanla uğraşmıyorum. Çünkü klanı boşaltıyorum, yabancılar tekrar dolduruyor. Ben boşaltıyorum, dolduruyor. Klan boş yani bu oyunda.
Şu D-pad biraz daha küçük olsa daha iyi dövüşeceğim de. Ağzını kırayım ya senin var ya. Güzel be. Küre şey gölge özelliğini bari atabildim. yüz doksan iki. Reklam izlemeyeceğim hacı. Evet, tekrar dövüşe doğru giriyoruz ama e, bakalım. Yok, bir şey olmayacak bu dövüşten de anlaşılan. Çünkü kimse küre kullanmıyor ya. Şimdi küre kullananlara kızarım. Ama bu sefer de bu dövüş bitmesi için binlik küreler kullanılması lazım. Ya binlik ya beş yüzlük küre kullanması lazım ki bir, bir, bir kişi iki kişi onu kullansa en azından bitiriyoruz görebiliriz. Tam ilk başta kullanmasın, biraz beklesin de sonlara doğru baktık bitmiyor. Bitiriyoruz için küre kullansa güzel olur. Bomba özelliğimiz niye aktif olmuyor? Bir de zırhında darbe emme özelliği var. Yani hacı yani <laughs> zaten adamı bitiremiyoruz Rakşasa'yı. Bir de üstüne darbe emme özelliğim var zırhında. Enteresan. Evet, tekrardan dövüşe doğru yol alıyoruz ve iki kişi oyundan kaçtı. Legends'la kaçtı. Ee, onun kaçması iyi olmadı. Kardeş güç emme ne ya oğlum? Niye sürekli güç? Değişmiyor mu bu? üç dakika kaldı. Nerede? üç dakikada değil ama gördüğünüz gibi bu e, şeyden de bir cacık olmayacak gibi. E, en azından bir iyi bir dövüş çıkarabilir miyim diye dövüşü, dövüşüyorum ama demin çok kötü en hızlı hızlı yenilgimi aldım ya. Ağzını kırdım. Can Nick şu üçte yaptığın özellik niye bunda yok? Yani şu D-pad istediğimiz gibi ayarlayabilsek çok güzel olacak. Yani benim şu anda bahanem D-pad. Güzel bomba patlat onu. Çok güzel. Çok güzel zamanlama.
Süre bitti. Bize bir şey yaptı ama yine de. Rakşasa. yüz elli dokuz. Zaten max küresiz müresiz biraz zor gibi yani. Ya da biraz oynamam lazım ya. Benim bazı tılsımlama özelliklerim falan kapalı yani. Onları açmam lazım. mister Soset de kaçtı. Adam baktı bitmeyecek. O da gitti yani. Zone artık son kozlarını oyna ya. Bir tek sen kaldın. Artık kürelerini mi sallayacaksın? Ne yapacaksın? Bence bu düşmanın ye-, ö-, yenilmemesi zırhında darbe emici biraz sıkıntı çıkarabiliyor gibi sanki. Bitti. Neyse yavaştan bir videomuzun sonuna gelelim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi bir dövüşler çıkaramadık zaten, bitti. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.